Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyiciler. Bir videoma daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz diyerek taç olmama da şurada çok az kaldı arkadaşlar. Taç olacağım arkadaşlar inşallah. Siz sadece aşağıdan kanalıma abone olursanız, like atarsanız, bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Sizleri daha fazla bekletmeden heyecan dolu, izlemesi bir o kadar keyifli, gerilimli, güzel, maceralı, adamları da delip geçeceğimiz bir videoyla karşınızdayım. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden videomuza başlayalım. Her zamanki gibi klasik rütbeli Livik oynayacağım. Eğer Erangel falan oynamamı isteyen varsa oynarım arkadaşlar. Ama şu anlık Livik üstünden gideceğim. Yani Livik oynayacağım. O zaman hızlıca başlamasını bekleyelim. Başlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Başlayacak. Bu başlarken siz de aşağıdan kanalıma abone olur, like atar, bildirimleri açarsanız bu tarz videoların devamı gelecek. Her zamanki gibi Livik oynayacağız ve her zamanki gibi atladığımız aynı yere atlayacağız arkadaşlar diyerek hızlıca başlamasını bekliyorum. İlk önce bize bir 30 saniye falan verecek. Ondan sonra maç başlayacak. 40 saniyeymiş. 35, 34, 33, 31, 30, 29, 28, 26, 25, 23, 22, 20, 19, 17, 10, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3 ve maç başladı arkadaşlar. Her zamanki atlayacağımız yere atlayacağız arkadaşlar. Maç şu andan itibaren başlamıştır arkadaşlar. Buraları dikkatli güzelce ilerletmeden izlerseniz sevinirim diyerek her zamanki atladığım klasik yere atlıyoruz arkadaşlar. Adamların çok olduğu bir yer.
Benim acilen bir silah sarılmam lazım. Ah ah ah. Olmadı işte. Olmadı işte. Benimkinin bana gelmesi lazım. Ben gene aynı yere atlayacağım. Evet arkadaşlar, maalesef öldük. Ben tekrar atlayacağım ben hani. Beni hiç ilgilendirmez. Ben korkaklık yapıp da oraya gitmemezlik yapmam kardeş. Öldüysem gene giderim. Scar verdiler zaten, güzel. Scar vermeleri güzel oldu. Hiç yoktan iyidir. Şu çatıyı atlamayı başarabilirsem. Adam oyundan çıkmış galiba. Oo. Cidden buralar riskli diyebiliriz. Ben hızlıca adam gibi güzel bir loot yaparım inşallah. Silah sesleri yakından bir yerden geliyor. Ah. Yapma ya. Hadi, hadi dostum. Hadi. Hadi. Hadi Allah'ına kurban hadi. Hadi hadi bana gel. Bana gel bana, Allah'ına kurban senin. Eyvallah kardeş. Evet arkadaşlar, bunun şerefine bir aşağıdan kanalıma abone olur, like atar, bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim diye. Bu arada kardeşim çok ama çok teşekkür ediyorum. Cidden. Eyvallah kardeşim, hayatımı kurtardın resmen. Benim daha düzgün loot'a ihtiyacım var. Mesela 4 6'ya Aha, M416. Şurada da bir kitimizi basalım hızlıca arkadaşlar. Gördüğünüz yaşadıklarımız bunlar. Güzel gittik ama. Kardeşim sağ olsun beni kurtardı. Eyvallah sana cidden. Acaba yerlerde... Hayır. Hayır, olamaz. Ah be. O benim o kadar hayatımı kurtardı. Olsun ama. Bari adamı aldım. İntikamını alabildim. O da iyi. Tamam. Ama ben hiç sabır. Cidden sabır bir şey. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lanet olsun. Öldür, öldür, öldürmezsen adam. Bekle. Seninle elbet görüşeceğiz dostum. Seninle elbet görüşeceğiz. Bunlar da daha uyuz. Bunlar beni hiç kurtarmaz. Çık baba. Ama boş oynadık ki. Böyle boş oynadık ya. Artısız. Evet arkadaşlar, maalesef öldük. Yapacak bir şey yok. Hayatta kalmaya çalıştık. Kalabildik mi? Az olsa da kalabildik. Size daha fazla beklemeden ikinci ele başlıyorum. Siz de aşağıdan kanalıma abone olur, like atar, bildirimleri açarsanız bu tarz videoların geleceğini sizlere söyleyeceğim. Söylüyorum. Tekrar gelecek arkadaşlar. Bu Granny'si olur, PUBG'si olur, PUBG New City'si olur, Free Fire olur ama gelecek arkadaşlar. Hepsi sıra sıra seri şekilde gelecek arkadaşlar. Bu arada maç başladı. Umarım öbür maç gibi olmaz. Güzel bir maç olur. İnşallah eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenmemişseniz bile canınız sağ olsun. Önemli değil. Hızlıca maçın başlamasını bekliyorum. Aşağıdan kanalıma abone olur, like atar, bildirimi açarsanız bu tarz videoların devamı gelecek. Videolarımda konuk olmak isteyen, oynamak isteyen varsa seve seve sizleri misafir ederim videolarıma. Hiç düşünmeden yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca şöyle hop atla. Lap işi koydum. Tıp yol aldım. Karanlık hissetler. Evet arkadaşlar. Başlıyor maç. Son 20 saniye. Lap. İşi koydum.
Yol almadım. Lap iş koydum, tıp yol aldım. Hızlıca maça başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olun, like atın ve bunları yaptıysanız maçımız tekrardan yeniden başlıyor arkadaşlar. Tekrar aynı yere atlayacağım. Ne olursa olsun aynı yere atlayacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Hadi gazamız mübarek olsun gençler diyerek hızlıca tekrardan aynı yere atlıyorum. Mesela kenarlardan bir yerlerden lootlanacağım. Adamların fazla içine girmeyeceğim, ortasına. Yapma. Bir ortaya. M96 buldum direkt otomatik olarak. Bu beni cidden mutlu etti. Sıksana. Allah ki. Ah. Ah. Şimdi kiti kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Umarım daha güzel olur. Diyerek hızlıca mermilerimizi full diyelim. Alalım şu mermileri de, güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Al mermileri. Al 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 al. Tamam. Şurada güzel bir kit basalım. Tamam. 4 killimiz var. Güzel. Fena değil.
Çok ucuz atlattık. Bu adamı bitirmem lazım. Ne olursa olsun bitirmem lazım. Onu da bitir, tamam. 6 kill güzel. Al mermileri, al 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 al. Al. Hakime mermisi al. Al al al. Evet arkadaşlar, çok gayet 10 numara gidiyoruz. İnşallah daha iyi gideriz ve daha fazla kill olur. Umarım. Bir kişi daha atladı. Nereye atladı tam olarak çözebilirsem. Bir kişi daha var. Hızlıca kitimizi basalım. Bu kitle adama dalmayalım, ne olur ne olmaz. O orada bir kişi daha baygın. Bitirelim. Bakalım kill gelecek mi? Kill gelmedi, asist geldi, o da iyi. Bir şey olmaz. Bakalım, dışarıda var gibime geldi sanki. Dışarıları da kontrol edelim. Buralar 7 killimiz var. Güzel. Bakalım daha fazla adam var mı? Bulmak istiyorum. Bu ne işe yarıyor? Tamam arkadaşlar, ben... Hayır. Hayır hayır, onu yapma sakın. Sevmiyorum. M24 tamam dursun. M24 almayacağım. Bir adam daha gördüm. İnşallah oraya gidebilirim. Evet arkadaşlar, 7'miz kili var. 7 kilimiz var. Gayet iyi gittik diyebilirim. Tamam. Adamın güzel loot'u varmış cidden. Emek vermiş loot'a. Daha iyi. Tamam. Aşağı atlayacağım. Aşağı atlamadan son kez bir kit basacağım.
Aşağı atlamadan şöyle bir kit daha basalım. 8 killimiz var. Güzel oynadık bu maçı arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olur, like atar, bildirim açarsan bu tarz videoların devamını geleceğini söyleyerek hızlıca atlıyorum. Buradan çıkalım alandan. Alan. Hadi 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 hadi. Hızlıca alan içine gireceğim. Alan içine girsem daha iyi. Şuradakiler bizim takım arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, aşağı ineceğim. Yavaş yavaş süzüle süzüle inmek istiyorum. Aslında süzülmeye gerek yok. Adam gördüm çünkü. İleride. Bir yaşımızı basalım. Bir yaşı daha basalım. Güzel. Ağaç arkası geçelim. Adam hala beni görmedi. Al, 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 tamam. Çek kili kendine. Oo. Birisi beni gördü. Sisin içine gir. Tamam. Al loot'u. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Cidden 11 kilimiz var. Daha 25 kişi daha var. Daha kili gelir. Aldık. Bunu da aldık. Çok kişi var daha. Tamam.
Güzel. 13 kill. 13 killimiz var arkadaşlar. Çok iyi. 10 numarayız. Oo, bir kişi daha gördüm. Hayır. 4x'imiz nerede? Yapma ya. Olmaz ki böyle. 4x'siz. Neyse, önemli değil. Ses at. Ben adamı gördüm. Evet. Evet. Tamam. Ne oldu şimdi? Al. Çek temize. Arkamızda var mı? Yok. Alan çok pis vuracak. İki alan olmadığı için çok pis vuracak. Kullan. Bunu zor günlerde kullanmak için vardı. Zor günlerde kullanmak için. Koş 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 koş. Koş koş koş. Işınlan burayı. Ölmeden ışınlan, ölmeden ışınlan. Bir tane fullük kullanacağım. Evet arkadaşlar, videomuz çok son gaz devam ediyor. Güzel gidiyor. Daha fazla inşallah kill alırız derken bir adam daha gördüm. Arabayla gideceğim oraya. Ah.
Evet. 15 kill. 16 kill. İleride daha fazla kişi var. Hemen ışınlanma özelliğimizi kullanalım. Işınlanma özelliğimizi kullanalım. Koş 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 koş. İleride var. İleride var arkadaşlar. Umarım o benim lokmam olur ve 17 kill. Ve bir tane fullü kullanacağım. 17 kill. Bir tane de denizde giden var. İnşallah görmez kimse onu. Hızlıca bas. Aldık onu. İlk alan değil, ilk alan değil, ilk alan değil. Koş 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 koş. Koşabildiğin kadar hızlı koş. Çok pis vuruyor bu alan. Koş. 18 kill güzel. Başka var mı? Şurada da ileride de görmüştüm arkadaşlar. Hızlıca oraya bakalım. Gördüm, evet. Ne yaptık? Aldık mı maçı? Yok daha. İşte bu sefer bitti 19 kill'le. Birinciyiz arkadaşlar. Maç çok ama çok güzeldi. Yalan yok yani, baya iyi güzeldi bu maç. Ve elmas biriz arkadaşlar. Taç olmamıza son elmas biri de yaparsak taç oluyoruz arkadaşlar. Hızlıca lobiye gidince videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu maçı ama aşırı mükemmel ama aşırı mükemmel oynadık. Resmen yargı dağıttık. 19 kill ile birinci olduk ve elmas 1'e yükseldik. Elmas 1'den sonra ne geliyor diyecek olursanız taç geliyor. Taç olmama çok ama çok az kaldı. Bundan sonraki bölümde olurum gibime geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan kanalıma like atmadıysanız like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz diyerek bu tarz videoların devamının geleceğini söyleyerek bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.